İstanbul olalı, ah, tümsekler ah. Hiç görmedi böyle keder. Akıl kâr değil tabii yani. İstanbul bisiklet sabah 5. Geberiyorum aşkımdan, kalmadı bende gururdan eser. <laughs> Bak bir abi uykusuz yolda. Ah, poğaça, poğaça, simitçi. Çok canım çekti. Şimdi burada durup videoyu yükleyeceğim. Sonra çok karanlık yerlerden geçeceğiz. Şu benzinciye bakayım. CD'm var mı?